Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunu paylaştı. otuz bir Ağustos'ta açıklanan son yirmi dört saatlik verilere göre yirmi bir bin sekiz yüz doksan üç yeni vaka tespit edildi. Vefat sayısı ise iki yüz elli iki olarak kayıtlara geçti. Tedavisi tamamlanan on dört bin yüz altı hasta taburcu olurken bugün iki yüz doksan yedi bin yüz altmış yedi test yapıldı. Yarın sağduyulu bir başlangıç yapalım. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da sosyal medya hesabından vaka tablosu ile ilgili paylaşım yaptı. Bakan Koca, farz edin ki bugün vefat sayısı iki yüz elli iki, Covid on dokuz hastamızdan biri için şu an taziye veriyorsunuz. Testi pozitif çıkmış birini aramış, geçmiş olsun diyorsunuz. Bu tabloda yer alacak uyarı tam o an düşünceleriniz olsun. Yarın sağduyulu bir başlangıç yapalım dedi değerli izleyicilerimiz. Evet, vaka sayıları artmaya başladı. O nedenle tedbirlerimizi arttırmamız gerekiyor. Gevşettik bu konuda. Dikkatli olmamız gerekiyor toplum olarak. Yoksa vefat eden kişiler bizim annemiz, bizim babamız, bizim kardeşimiz de olabilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ederim.